Hayvanları koruma kollama günü diye efendim bahsediliyor ama bence bugünü gün olarak değil de her günü bugün olarak bilmemiz lazım. Onlar da Allahu Teala'nın bir yaratıklarıdır. Efendim, aynen bizim gibi her türlü ihtiyaçları olan, lakin dilleri olmayan bir şeydir. Ben şöyle söylüyorum. Her zaman belediye başkanlığına geldiğim veya gelmediğim siyasetteki dönemlerimin her birisinde şöyle söylüyorum. Koruma, efendim, korunma sadece mecliste değil, koruma ve korunma hayvanlara ve hanımefendilere de olmalıdır diye düşünüyorum. Buna inanıyorum. Bu manada ne olacak? En azından bu şekilde daha korunmuş, kollaklanmış olacaklar. Biliyorsunuz memleketimizde henüz buna bir vatandaşlarımız var, aşikar olamamışlar, alışkanlıkları olamamışlar. Efendim işte falan diye bakılıyor ama her şeyden önce onları da yaratan bir Cenab-ı Hak var. Efendim bu manada bakıyoruz. Aç ne yapar? Efendim aç insan da bazen diyoruz ya saldırabilir. Bunlar da acıktığı zaman sağdan soldan bir şeyler koparmak için mücadele edebilirler veya insanlara saldırabilirler. Onun için onlara o fırsatı vermeden efendim mümkün mertebe bunlara sahip çıkmak kaydıyla, bakıcılık yapmak kaydıyla efendim elinden geleni yapmalıdır vatandaşlarımız diyorum. Burada şöyle bir özelliğimiz var. Bu barınağımız dünyayı bilmiyorum ama Türkiye'de tekten. Neden tekten diyecekseniz Türkiye'de altından ısıtmalı hiçbir barınak yok. Burası hastanemiz ve ameliyathanemiz var. 12.000 dönüm burası. Bu arazide efendim hayvanlarımız, doğru mu? Açık alanda geziyorlar, tozuyorlar, akşam evlerine yani otellerine geliyor. Burası lüks bir otel. Çoğumuzun evinde alttan ısıtma yok, kalorifer yok. Lakin bizim verdiğimiz ehemmiyetin önemi buradadır işte. Burası alttan ısıtmalıdır. Efendim buranın şöyle bir özelliği vardı. Önce onu söyleyeyim. Buraya gelip buradan istediğiniz hayvana bakıcılık yapabilirsiniz. Yani İstanbul'dan, Ankara'dan bir yeğeniniz geldi. Onu gezdirmeye getirdiniz. Burada bir efendim hayvan arzu etti. Alıp 3 gün bakıcı annelik, babalık, ailelik yapabilirsiniz. 3 gün sonra getirebilirsiniz. Tatile gidiyorsunuz. Bize emanet edersiniz. Atıyorum 20 gün sonra gelir alırsınız. Yaz boyu bir torununuz geldi. Efendim ben bununla beraber hayat sürdürmek istiyorum deyip buradan hiçbir ücret olmadan öylesine de böylesine de götürüp efendim 6 ay sonra getirebilirsiniz. Efendim ben bunu almak istiyorum deyip götürürsünüz. 3 gün sonra 5 gün sonra efendim anlaşamadık biz bununla deyip bize getirebilirsiniz. Efendim onun için böyle de bir özelliğimiz var. Para konuşulmadan efendim sadece sevgide ve hoşgörüde efendim buluşma noktasıdır burası.
Evet, sorunuz varsa cevaplayayım.
Efendim, tam anlamıyla barınak şu anda bitti mi? Hizmet açıldı mı? Yani burada hastane, hayvan hastanesi bölümü hizmete açıldı mı?
%90.
Burada.
İçeriye ameliyathaneye gezmişsiniz. Tamamen kurşun kaplama yaptık orayı. Şimdi arkadaş bu cihazlar pahalı. Sağdan soldan tamamlamaya çalışıyoruz. Resmi müracaatlarımız da var. Efendim bir şey makinesi. Röntgen makinesi özellikle. Onun peşindeyiz. O da biraz para tutuyor. Öyle böyle sağdan soldan talepte bulunuyoruz. Olmazsa parayla alacağız. Yapacağız yani.
Teşekkür ederim. Evet, Sayın Valim, sizin de düşüncelerinizi alalım.
Ben de çok mutluyum böyle güzel bir barınakta bulunmaktan. Bugün Dünya Hayvanları Koruma Günü. Bu münasebetle başkanımla beraber burayı ziyaret etmiş bulunuyoruz. Gerçekten gördüğüm barınaklar içerisinde en güzellerinden birisi. Biz hayvanlara sahip çıkmalıyız. Hayvanlarla birlikte yaşamayı öğrenmeliyiz. Fakat hayvanları doğal ortamından da koparmamalıyız. Yani bazen insanlar iyilik yapayım derken kötülük yapıyor. İşte şehir hayatında böyle ekmeğini paylaşıyor ama o hayvan devamı gelmediği için sokakta kalıyor. İşte o sokakta bırakmamak adına yapacağımız iyiliği, yapacağımız bakımı, korumayı tam yapmamız lazım. Hayvanlara ya sürekli bir bakım sağlayacağız ya da onu doğal ortamında korumaya, kendi beslenmesini, hayatını idame ettirmesini sağlamaya çalışmalıyız.
Benim belirtti bir televizyon.
Böyle güzel barınaklar da tabii işte böyle korumaya ihtiyaç duyan hayvanları alıyor, tedavi ediyor ve işte sahiplenilmeye hazır hale getiriyor. İnsanlarımız da bu barınağa, bu koruma merkezine sahip çıkmalı. Yani başkanım da az önce belirttiği gibi çok güzel bir hizmet. İnsanlar gelip burada kısa süreli o hayvan sever duygularını burada göstermeli, alıp hayvana sahiplenmeye çalışmalı. Olmuyorsa da tekrar burada kabullenmeye, geri almaya hazır dedi başkanım. Yani bu da çok güzel bir imkan. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başkanıma, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Özellikle sizin hassasiyetinizden, duyarlılığınızdan, yani Amasya basınımıza veya basına merak edenlere, bu işi kendine görev edenlere çok çok teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz alakadan dolayı Amasya halkı adına, kendim adına, belediyemiz adına hasreten teşekkür ediyorum. Duyarlılığınızdan dolayı da sizleri kutluyorum. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Çocuklar, siz nasıl buldunuz barınağı?
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzeldi.
Hayvanlara iyi bakılıyor mu?
Evet. Evet.
Peki. Teşekkürler efendim.
Çocukların verdiği not.
Başkanımız sayesinde barınağımızı büyük ölçüde tamamlamış durumdayız. Başkanım da bahsetti. Röntgen cihazı ve tıbbi araç gerecimiz hariç büyük ölçüde yapılaşmayı tamamlamış durumdayız.
İnsanlar hayvanlar konusunda duyarlı olmasını buradan temenni ediyoruz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Müdürüm, gün içinde çalışma nasıl oluyor? Yani neler yapıyorsunuz burada? Biraz bahseder misiniz?
Biz sabah
Vatandaşlar geliyor mu? Ziyaretler oluyor mu?
tabii ki de biz sabah hayvanların temizliğiyle başlıyoruz. Aşağıda padok alanlarımız var. Belli sayıda hayvanımız var. Küçüklü büyüklü yaş gruplarına göre ayrılmış durumda. Cinslerine göre ayrılmış durumda. Sabah temizlikle başlıyoruz. Beslenmelerini sağlıyoruz. Gün içinde de sokak hayvanları, duyarlı olan vatandaşlarımızın getirmiş olduğu hayvanları veteriner arkadaşlarımız gerekli cerrahi müdahale elinden geldiği kadar yapmaya çalışıyor. Sahiplenmek isteyen olan vatandaşlarımıza da elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ayrıca parklarımızda bulunan kedi evlerimiz, bunlara elimizden geldiği kadar mama hizmeti desteğini sağlamaya çalışıyoruz. Çalışma prensibimiz bu şekilde.